Oruç'u orada yalnız bıraktık.
Sahne?
Sahne.
Ailesi eminim çok kızmıştır.
Sahne.
Tam da bu. Sahne.
Nişanlı adama sevdalanacak değilim.
Ha? Tabii ki değilsin. Çünkü sen süper zeka bir kızsın. Ama bu evli bir kadına sevdalanıyor. Neden? Çünkü kafa yok kafa. Eleni arayacağız. Eleni arayacağız.
Ha bu Elen'in damının kapısında bekleyen tüysüz bir uşak var ya.
Oruca göz süzme ha böyle.
Aa, ne yapıyorsun?
Bak vallahi öyle bir şey dersin Orucun gözünü çıkarırım.
Ben niye nişanlı adama göz süzeyim bre? Nişanlı bre, nişanlı. Nişanlı bre, nişanlı.
Çocukken kilisede peşinden koşardım.
Çocukluk aşkım.
Çocukluk aşkı.
Ya. Gel biri buraya gel.
Bitirem oğlum.
Sen demiştin ya, ben okulda süper zekayım da gerçek hayatta aptalım diye. Hiç abartmamışsın biliyor musun? Kız sen bayağı salaksın.
Sen böyle kal. Salaklık çok yakışıyor sana.
Popo şimdi anladım. Popo çok şükür.
Sen çok salaksın ya.
Hem ağlarsın hem kuyuya girersin.
Sensin salak. Kayıp dualama. Şimdi sen ağla.